Şimdi ama arabamızda çok pas çürük var. Bunları toplamamız lazım. Şöyle örnek. Bak buraları görüyor musun arkadaşlar? Bak şöyle yapalım. Bakın altına. Bunların hepsi sökülecek tek tek. Şöyle söyleyeyim, Almanya'da yapılmış ama Almanlar yapamıyor. Niye yapamıyor biliyor musun? Herkes W212, 205, 213, 222 Mercedes yapabilir arkadaşlar. Bu çok basit. Hazır Çin'den gelen bir body kit'i alıp boyayıp arabanın üzerine takmak çok zor değil. Ama böyle bir arabayı yapmak gerçekten zor. Emek, sabır isteyen bir şey. O da bizde var. Çok bekledim.
Evet ama değdi gibi.
Değdi mi?
Evet. Değdi.
Beğendin mi?
Çok süper olmuş araba.
Evet arkadaşlar, 86 sekimiz hazır. Volkan abi Almanya'dan geldi. Aracını teslim alacak. Şimdi arabayı ona teslim edeceğiz.
Flashback.
Çok güzel bir araba. Bu arabayı şöyle söyleyeyim, Almanya'da yapılmış ama Almanlar yapamıyor.
Yapılsa zaten buraya gelmez.
Niye yapamıyor biliyor musun? Arabanın her yeri alüminyum. Hafif olsun diye arabayı o zamanlar alüminyumdan yapmışlar. Onun için de orada bunlar düzeltilemiyor. Şimdi ama arabamızda çok pas çürük var. Bunları toplamamız lazım. Şöyle örnek. Bak buraları görüyor musun arkadaşlar? Bak şöyle yapalım. Bakın altına. Bunların hepsi sökülecek tek tek. Böyle takalım. Bunların hepsi tek tek sökülecek. Hatta şuraya elimizi sürdüğümüz bakın nasıl dökülüyor. Bir şey söyleyeyim mi? Paran çok. Böyle bir arabayı da seviyorsun ama yaptıramıyorsun. Niye? Çünkü bunları parayla yaptıramıyorsun. Gerçekten bak bu maunları, buraları görüyorsun, buraların hiçbiri, her şey orijinal. Bunda Almanya'da yaptıramıyorlar. Bu arabalar buraya geliyor ve biz bunları yapıyoruz, uğraşıyoruz. Ama minimum böyle bir araba bir yılda çıkıyor. Bir yıl boyunca bizde duruyor. Kalıplarını alıyoruz, ilgileniyoruz, yapıyoruz. Bu arabanın da finalde herkes görecek. Herkes W212, 205, 213, 222 Mercedes yapabilir arkadaşlar. Bu çok basit. Hazır Çin'den gelen bir body kit'i alıp boyayıp arabanın üzerine takmak çok zor değil. Ama böyle bir arabayı yapmak gerçekten zor. Emek, sabır isteyen bir şey. O da bizde var. Volkan abi mikrofonu gösteriyor. Gel abi, hoş geldin. Volkan abi orada bir şeyler söyledi ya. Mikrofonu gösteriyor böyle. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Tamam.
Evet arkadaşlar, aracın sahibi burada. Aracı teslim edeceğiz kendisine. Volkan abi çok bekledin.
Evet. Evet ama değdi gibi.
Değdi mi?
Evet. Değdi.
Beğendin mi?
Çok süper olmuş araba.
Bu arabayla gelip burada klip çekenler de var, biliyorsun değil mi?
Doğru.
Söyledim sana.
<laughs> Evet, Barış söylemişti.
Aynen 15
İsteyen çok oldu, vermediklerimiz de çok oldu. Yani gelip de tanımadığım kişiler de istedi.
Bir kızı 1000 kişi ister bir kişiye verir.
Yok dedi, kabul etmedik. Aynen.
Evet.
Çok kabul etmediğimiz insanlar da oldu ama çünkü herkese verirsek zaten bir anlamı yoktu. Dedik tanıdığımız birkaç kişi çeksin.
Aynen.
Öyle yaptık.
Güzel oldu.
Beğendin mi arabayı gerçekten?
Vallahi çok beğendim.
Ha?
Çok değdi.
Gel şöyle bakalım abi. Var mı beğenmediğin veya istemediğin, ya şu da olsaydı keşke dediğin bir şey abi?
Yok yani her şey istediğimden daha üstün oldu.
Buradan kıyamıyor giderek arabayı da çekiciye koyuyor, almaya kadar süremiyor.
Yani pek. Evet.
Diyor ki çekiciyle götüreceğim oraya kadar arabayı. Güle güle bin abi. Orada buna binmezsin bence sen ya.
Eyvallah. Artık yani güzel havalarda hafta sonları azıcık gezeriz.
Evin bir odasına çekeceğim arabayı. Ha? Komodin gibi.
Size de çok teşekkür ederim. Ama yani çok güzel oldu. İstediklerimden daha iyi oldu yani.
Evet Barış, senin sormak istediğin bir şey var mı Volkan abiyle?
Abi oraya gittiğin zaman güzel etkinliklere katıldın mı? Bize de fotoğraf atarsın.
Tabii ki, tabii ki.
Kesinlikle fotoğraf, video olsa seviniriz abi.
Aynen yaparız. Hı hı.
İnşallah bir dahaki arabada görüşürüz. Kanalımızı Volkan abi kapatsın.
Aynen, aynen. İnşallah.
Ne diyorduk abi biz burada?
Aksoy Tuning'de kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.